Otomobil endüstrisinde hayatta kalmak kolay bir iş değildir. Markalar gelir ve giderler. Teknolojinin gelişmesiyle birçok şey değişir. Ama bazen efsane araçların yeni modelleri çok kötü bir tasarımla karşımıza çıkar. Muhteşem izleyicilerimiz, hoş geldiniz. İşte karşınızda eskiye göre kendini bozduğunu düşündüğümüz beş araba markası ve modelleri. beş numara Honda. Geçtiğimiz on on beş yıllık bir süreçte Honda çizgisinden biraz saptı. Bu tabii kişisel bir görüş. Otomobilleri hala güvenilir ve iyi olsa da performans araçları düşüşte. seksenli ve doksanlı yıllardaki araçları kurucusundan gelen üstün bir Honda ruhuna sahipti. Performans araçları dışındakilerin bile çok iyi yol tutuşu vardı ve sürmesi zevk verirdi. Sıradan Civic'lerin çokça tercih edilmesinin sebebi buna bir kanıttır. Maalesef Accord Type R S iki bin ve Integra Type R araçlar artık üretilmiyor. Tabii Civic Type R halen üretimde ve geliştiriliyor. Ancak bir zamanlar Honda sektörün liderlerinden biriydi. C R Z babası C R X kadar güçlü değil ve F N iki Type R da kendinden önceki E P üçten başarısız. Yeni N S X oldukça iyi bir araç. Ancak yine de eski Honda ruhuna ve stiline sahip değil. Honda kendini yenilemeye devam ediyor. Bu yüzden belki gelecekte daha iyi araçlar görebiliriz. dört numara Mitsubishi. Eğer gerçek bir araba tutkunuysanız Mitsubishi Evo mu yoksa Subaru S T I mı tartışmalarını hatırlarsınız. Ve favoriniz hangisi ise ona fanatiklik derecesinde bağlısınızdır. Ancak geçtiğimiz yıllarda bu rekabet bitmeye başladı. Çünkü üçüncü nesil Subaru'nun hatları yumuşatıldı ve araç ağırlaştı. Bu sırada aksine Evo daha iyiye gidiyordu. Ama ne olduysa Mitsubishi Evo'yu yeni seride tamamen durdurmaya karar verdi. Hatta eğlenceli ve biraz da çılgın yüz seksen beygir gücündeki Colt Ralliart modelini de kaldırdı. Peki şu an Mitsubishi ne yapıyor diye düşünebilirsiniz. Sanıyoruz A S X ve Outlander gibi sıkıcı birkaç S U V üretmekle meşgul. Elbette bunlar da güzel araçlar ancak beklenilen heyecanı yaşatmıyorlar. Mitsubishi'nin C E O'su Osamu Masuko ileriki dönemde hibrit performans araçları üreteceklerini açıkladı. Biz de öyle umuyoruz. üç numara Peugeot. Peugeot yıllar boyunca pek çok harika araba üretmiştir ancak son yıllarda eskisi kadar iyi olmadıklarını söyleyebiliriz. Şu anda ürettikleri araçlar arasında hızlı sayılabilecek olan üç yüz sekiz G T I ve R C serisi var. Her ikisi de iyi arabalar olsa da Alman rakipleri karşısında sınıf lideri olamayacak seviyedeler. Diğer arabaları ise sıkıcı crossoverlar ve şişirilmiş hatchback kasalar. Peugeot iyi araba üretebilecek yeteneğe sahip bir marka. Buna örnek olarak ülkemizde de yaygın olarak kullanılan efsaneleşmiş iki yüz altıyı gösterebiliriz.
iki numara Mazda. Mazda'nın tarihi birçok efsane araçla doludur ve Miata dahil birçoğu yirminci yüzyılın sonlarında ortaya çıkmıştır. Şu an Mazda araba tutkunlarına uygun tek bir araç üretiyor. O da M X beş. Ve o kadar da kötü bir araç değil. Ayrıca sürmesi zevkli başka araçları da var. Örneğin Fiesta benzeri Mazda iki gibi. Yine de Avrupa'da M P S modelleri olarak bilinen Mazda Speed üç ve Mazda Speed altının boşluğunu dolduramıyor. İkinci nesil Mazda Speed üçün sıfır yüz kilometre hızlanması beş nokta iki saniye ve saatte iki yüz elli kilometre hıza ulaşabiliyor. Ayrıca abisi Mazda Speed altı da oldukça hızlı ve dört çeker. Artık R X yedi ve R X sekiz üretilmediğine göre ortada doldurulması gereken bir boşluk var ve yeni seriler gitgide sıkıcı olmaya başlamadan bunu bir an önce yapmalılar. Yeni R X yedinin geri döneceği söylentileri yayılsa da henüz resmi bir açıklama yok. bir numara Saab. Bir zamanlar Saab'ın durdurulamaz olduğu bir dönem vardı. Uçak konusundaki tecrübelerini çok satan Saab dokuz yüze aktararak başarılı bir işe imza atmışlardı. bin dokuz yüz seksenlerden iki binlere kadar oldukça iyi işler çıkardılar. Özellikle Saab dokuz beş Aero ve iki yüz yirmi beş beygir gücüne sahip efsane araç dokuz beş Viggen, araba tutkunlarının kalbinde her zaman özel bir yere sahip olacak. iki bin yılında General Motors şirket hisselerinin büyük çoğunluğunu satın aldı ve üretimi kendi platformuna taşıdı. Sonrasında üretilen araçlar oldukça iyiydi ama Saab stilini kaybetti ve satışları düştü. Ve maalesef iki bin on iki yılında Saab iflasını açıkladı. Umuyoruz Saab bir gün yeni Viggen modeliyle geri dönecek. İşte eski ihtişamını kaybetmiş beş markayı saydık. Sizce listeye başka hangi marka veya model dahil olabilir? Yorumlarda yazın. Videoyu sevdiyseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.